Herkese pazartesi gününden selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Saat bir hayli geç oldu. 11'i geçiyor ama ben diğer işlerimi hallettim. İşte çamaşırdı, banyoydu falan derken çocuk odası, yatak odası oraları temizledim. Şimdi salon ve mutfağı temizleyeceğim. Ara koridorları sileceğim, süpüreceğim. Yani muhteşem bir pazartesi temizliğine hazır mıyız? <laughs> Ben hazırım. Kendimi hazırladım yani. Öyle bakalım. Bu saate kadar biraz iş yaptım, biraz oturdum falan derken. Oturdum derken şu güllü olayını izliyorum. Hala hala çözülemedi. Onu biraz izledim, baktım. Öyle başınızı da döndürmeyeyim. Ama kahvaltı da yapmadım henüz. Önce diyorum bir kahvaltı yapayım, çay içeyim. Sonrasında da burayı güzel bir temizleyeyim inşallah. Evet canlarım, şöyle kendime hızlıca bir kahvaltı hazırladım. Omlet yaptım, yeşil çay yaptım. Çayın demlenmesini bile bekleyemedim yani. Öyle şimdi ben hızlıca bir kahvaltımı yapayım. Sonrasında işlere devam edeceğim ama bugün hiç yemeğim de yok. Yemek ne yapacağım? Onu da bir yandan kafamda düşünüyorum. Buzdolabına baktım şimdi. Bayağı bir eksikler var. Hafta sonu alışverişe çıkamadık. Yani cumartesi çıkamadık. Dün de zaten karşıya falan gittim. Yine çıkamadık. Oğlum bir kalksın bakalım, inşallah beraber gideriz onunla. Dolap diyorum boşalmışken hiç sebze falan da kalmamış ya. O sebzelik falan da böyle bir tozlanmış. Buzdolabını da sileyim, aradan çıkarayım dedim kafamdan. İnşallah yetiştirebilirim hepsini. Yemek zaten ayrı bir dert hepimizin. <laughs> Her gün ne pişireceğiz derdi. Sizler neler yapıyorsunuz? Bugün mesela ne var menünüzde? Yazarsanız bu videonun altına çok memnun olurum. Yarın için fikir olur hepimize, birbirimize. Öyle yani, bakalım şimdi ben bir kahvaltı yapayım. Biraz enerji toplayayım. Çünkü ilaçlarım var içmem gereken. Onları içeyim. Sonrasında akşama kadar bugün neler yapabileceğiz bakalım. Evet arkadaşlarım, evi öylece bıraktım çıktım. Oğlum aradı okuldan. Önemli bir notları varmış bu defterde. Defteri unutmuş. Kitap özeti çıkarmışlardı, o varmış. Normalde unutmaz, kendi hazırlar ama bugün unutmuş, aradı getirir misin diye. Ben de hemen çıktım. Getiriyorum, evi öylece bıraktım. Gidince hallederim inşallah. Çıkmışken dedim markete de uğrayayım. Öyle bakalım. Önce bir okula gideyim. Şu defteri bırakayım. Sonra markete geçeceğim. Oradan da eve, işlere devam. Arkadaşlar şu altılı fincan takımı 160 liraya düşmüş. Şöyle açıp bir göstereyim.
Şöyle tabağı da çok güzel. Böyle normal çay tabağı olarak da kullanılabilir. Böyle bu altılısı 160 liraya düşmüş. İhtiyacı olan varsa bakabilir. Ben de alsam mı? Arkadaşlarım, ben okuldan sonra arkadaşıma uğradım. Orada biraz oturdum. Sonra markete uğradım. BİM'e uğradım. Şöyle çok tatlı bir mor rengi patik ipi. Böyle üçlü satılıyor bunlar BİM'de. Bir tane bundan aldım. Sonra ilerleyen zamanlarda örerim diye evde bulunsun. Bir de bu arada bakın, yani sürekli girdiğim BİM'de o kadar baktım bulamamıştım. Demek ki kolinin altlarında falan kalmış. Bir tane bu battaniyemin ipinden buldum. Yani altın bulsam bu kadar sevinmezdim <laughs> herhalde. Hemen bir taneyi aldım oradan da. İşte bir de böyle birkaç parça bir şey aldım. Peynirlerimiz falan yoktu. İşte çikolata, Sleepy olmazsa olmazımız. Muz güzeldi yani. Hem güzeldi hem de indirimdeydi. Muz aldım. Biraz da böyle salatalık domates aldım. Yani çok almıyoruz artık ama böyle görmüşken birkaç tane aldım. Güzel göründü yani gözüme. Biraz aldım öyle. Şimdi bakalım işlerimize başlayacağız. Bakalım ne kadar yapabileceğim. Çocuk da geldi okuldan ama neler yapacağız bakalım yani. Anası temizlik yaparken çocuğun hazırladığına bakar mısınız? Bir de bana diyor ki mutfağa sakın gelme diyor. Diyorum ben de ne yapıyor acaba? Böyle bir sunum hazırlamış. <laughs> Annesi gibi sunumcu olacak bu çocuk. Temizliğe biraz mola, enerji alalım. Sonra devam.
Evet arkadaşlarım, salon temizliğini de bitirdim. İkindi ezanı okunuyor. Böyle güzelce tozları falan aldım. Süpürdüm, sildim. Şimdi size bir şey göstereceğim. Biliyorsunuz ki bunu yapmıştım zaten. Bu koltuk biraz renkli, hareketli. Bu koltuğu sade yaptım böyle. Kendi kırlentlerini kullandım. Şuraya da böyle battaniyemi koydum ama biraz daha büyüyecek tabii bu. Aldım bir tane ip daha biliyorsunuz ki. Hani böyle çapraz da koyulabilir. Biraz daha büyüttükten sonra böyle püskül falan da yapacağım ucunu. Ama renk olarak çok güzel uydu. Şöyle şu, yani bunu mu kullanayım kırlent olarak? Yoksa şu sade olanı mı kullanayım? Bilemedim. Yani ya ikisini beraber de kullanabilirim. Böyle bu da güzel yakıştı. Renkleri birebir aynı bununla. Böyle yani temizliğimi bitirdim çok şükür. Yani yapabildiğim kadarını yaptım. Şimdi bir kahve yapacağım kendime. Biraz dinleneceğim. Ondan sonrasında da bakalım neler yapacağız. Mutfakta görüşürüz yine. Evet arkadaşlarım, akşamı yaptık. Saat 4'ü geçiyor. Biraz dinlendim. Şimdi bir kahve yapayım kendime dedim ama Türk kahvesi yapmayacağım. Nescafe yapacağım. Onu böyle hazırladım. Sütlü yapmak istedim. Oğlum da belki biraz içer. O yüzden sütlü yapıyorum. Akşam yemeği için de buzlukta tavuk vardı en kolayından. Böyle arkadaşım da fikir verdi, dedi tavuğun varsa çıkar yapsın, yapıver dedi. O da yapacakmış. Böyle tavuğumu çıkardım. Fırına koyarım patatesli. Pirincimi ıslatayım şimdi. Ben ıslatarak yapıyorum. Öyle daha kolay oluyor. Yani risk almıyorum, ıslatıyorum. Şöyle pirincimi de ıslatayım sütüm kaynayana kadar. 3 bardak yeterli olacaktır. Bunu da koyuyorum ki şey yapacağım. Biraz alırım içinden. Yayla çorbası yapacağım bir de. Öyle. Bunu da şimdi ıslatırım. <laughs> Bir de bu bezimi ıslattım buraya. Dün unlu şey sarmıştım ya. Biraz ıslattım onu aksın diye. Şimdi güzelce yıkayayım. Sıkarım bunu da. Öyle temizliğimi işte gördüğünüz gibi yaptım. Çekebildiğim kadar da çektim. Tabii ki o işlerin arasında bir sürü iş yapıyoruz. Hani siz bir 5 dakika izliyorsunuz ama o öyle olmuyor yani. Bayağı bir uzun sürüyor. İşte çekim yaparken biraz daha uzun sürüyor tabii.
Öyle dediğim gibi çekebildiğim kadar çektim. Biraz motivasyon olur diye. Çünkü ben çok izliyordum temizlik videolarını falan izliyordum. Böyle insan motive oluyor yani. Hani daha bir yapmak istiyor. İşte hemen olmasa bile yarın yaparım diyorsun. Öyle size de inşallah biraz motivasyon olmuşumdur. Yani öyle ben çok sevdiğim için o tarz videoları izlemeyi ben de öyle videolar çekmeye çalışıyorum. Yaptığım yemekleri paylaşmaya çalışıyorum. Öyle sizin de böyle şu videoyu da çeker misiniz, şu yemeği de yapar mısın, şu örgüyü de bize gösterir misiniz dediğiniz video önerileriniz varsa yazabilirsiniz. Bu arada her zaman söylüyorum, kanalıma yeni gelen arkadaşlarım çok sayıda oluyor. Her videomda takipçim daha da çok artıyor, abonelerim. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Yani güzel bir aile oluruz inşallah burada. Öyle Rabbim güzel insanlarla karşılaştırsın hepimizi. Şimdilik güzel gidiyor bakalım. Şimdi ben buna biraz su koyayım. Biraz sonra saat 6, 6:30 gibi de yemeklerimi yapmaya başlarım inşallah. Bu kadar yeterli. Çok sütlü olmasın. Evet, güzel.
Selam canlarım tekrardan. Yemekler yendi, toplandı. Yemek hazırlığını çekmiştim zaten. Sonra her yeri toparladım, bulaşıkları falan. Maç var bugün, Fenerbahçe Galatasaray maçı varmış, derbi varmış. Bizim ev yani <laughs> ne siz sorun ne ben söyleyeyim, bir kaos var evin içinde. Bir de şimdi bir tane gol yediler. Yani Allah yardımcımız <laughs> olsun bugün. Çay istemediler. Böyle soda falan istediler. İşte bir şeyler hazırladım. Eşim bunları istedi. Ben de zaten kahvemi geç içtiğim için çay falan canım istemedi hiç. Öyle hazırladım istediklerini. Şimdi onlar herkes odasında, salon bana kaldı. Ben de güzel güzel oturayım. Biraz örgümü öreyim. Keyif yapayım inşallah. Yani keyif demeyeyim de biraz keyfimiz kaçtı gerçi. Hani biraz oturayım, dinleneyim. Bir arkadaşımızdan üzücü bir haber aldık. Umarım inşallah bekledikleri gibi olmaz. Daha net bir şey yok ama yani bakalım, tahliller bekleniyor. Umarım çok iyi sonuçları olur. Genç bir arkadaşımız. Yani dua ederseniz sevinirim. İnşallah güzel haberlerini alırız yani. Böyle bugün de böyleydi. Böyle geçti günümüz. Dediğim gibi Rabbim sağlık sıhhat versin. Geri kalan her şey uyar. Öyle der yani benim annem. Sağlık sıhhat versin, geri kalan her şey uyar der. Buzdolabını falan silecektim bugün ama yetiştiremedim. Sıkıntı yok. Yarın silerim. Bir de kurabiye yapmak istiyordum. Onu da yetiştiremedim. Onu da yarın yaparım. Allah nasip ederse. Böyle yani. Çünkü dışarıya falan çıktım. Yukarı çıktım geldikten sonra. Öyle koşturmacalı bir gün oldu. Şimdi artık dinlenme zamanı diyorum. Öyle. Bu videom da buraya kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu izleyen arkadaşlarım kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.